Piyangodan büyük ikramiyeyi kazanmak birçok insanın hayallerini süsler. Normal şartlarda ulaşılması imkansız gibi görünen lüks ve bolluk içinde bir yaşam tek bir biletle gerçek olabilir. Ancak bazı durumlarda işler hiç de hayallerdeki gibi gitmiyor. iki bin üç yılında o zaman on altı yaşında olan Callie Rogers, İngiltere'deki şans oyununda büyük ikramiyeyi kazanmıştı. Biletine tam bir virgül sekiz milyon sterlin yani yaklaşık yirmi iki milyon lira isabet eden genç kız o dönem herkesin dikkatini çekmişti. Ancak bir süre sonra elbette o da unutuldu. Ta ki on yedi yıl sonra otuz üç yaşındayken bir trafik kazası geçirene kadar. Direksiyondaki Callie alkollüydü ve kendisini çevirmek isteyen polislerden kaçarken defalarca takla attı. Rogers bu büyük kazada şans eseri hayatta kaldı. Kaza sonrası ehliyetine iki yıl el konan kadın, iki bin üç yılında kazandığı büyük ödülle oldukça çok konuşulan on altı yaşındaki kız olduğunun anlaşılmasının ardından tüm gözler şimdiki haline çevrildi. Aradan geçen on yedi yılda dört çocuk sahibi olan ve uyuşturucuya alışan kadının tüm servetini tükettiği anlaşıldı. Yıllardır devletin yoksullara yaptığı destekle hayatta kaldığı anlaşılan kadının büyük servetini nasıl bitirdiği merak konusu oldu. İngiliz basını servetin nasıl harcandığı ile ilgili ayrıntılı bir araştırma yayınladı. Buna göre Rogers, servetinin büyük bir kısmını kıyafet, makyaj malzemesiyle dövme yaptırmaya ve göğüslerine silikon taktırma ameliyatlarına harcadı. Erkek arkadaşlarına yaklaşık iki milyon liralık hediyeler aldı. Parasını hiç hesaplamadan çılgınca harcayan kadın sonunda sıfırı tüketince çok pişman olduğunu ancak bunu düzeltemeyeceğini söyledi. Callie, imkanı oldukça yeniden piyango bileti almaya devam ediyor. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.